Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen akıllı saatimi tanıtacağız.
Ben ben Elif.
Ben Meltem.
Ben de Sedat.
Bugün yanımızda babam var.
Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi kullanma kılavuzu akıllı saatin şöyle yazıyor. Kenara koyduk. Lastiğini açtık. Kargo olduğu için dışarıda paketini açtım ben. İzole ettim güzel. E, kolonyayı şöyle kolonyamızı göstereyim. Güzel kolonyaladık etrafını. E, şu anda açıyoruz yavaş yavaş.
Ben de çok heyecanlıyım
Bir dakika şu
Şöyle bir siyah
arkadaşlar.
şeyi bir alalım.
var.
Şöyle böyle, böyle bir siyah kutusu var
Şuradan alalım.
Açabilir misin?
arkadaşlar.
Aynen. Meltem açsın şimdi arkadaşlar.
Tamam. Şimdi şöyle önce şöyle koyalım.
Şu taraftan.
Şöyle koyalım. Yavaş yavaş. Evet.
Evet, çok güzel
Şu şekilde.
Şöyle önce bir gösterelim.
arkadaşlar.
Yavaş yavaş çıkaralım.
Şu şekilde altında da
Evet, içinden bir
Kablosu da var.
kablosu.
tane e, şarj kablosu görmüş olduğunuz gibi ve e, pembe renkte.
Meltem saatini göstersin.
Evet. Yavaş yavaş açıyor Meltem.
Şu şekilde.
Gördüğünüz gibi güzel bir e, akıllı saat. Kamerası da var. E, evet.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi. Hı hı.
Şu şekilde.
Çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi akıllı saatimizi. Önce ayarlarını yapalım. Ondan sonra ikinci bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.